Sihrin bir hakikati var mıdır? Büyünün bir gerçekliği var mıdır, yok mudur? Bu konu alimlerimiz arasında tartışılmış bir konu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tür bir e, suikaste maruz kaldığını siyer kitaplarından okuyoruz. Bunun üzerine Felak ve Nas surelerinin geldiğini biliyoruz. Cenab-ı Allah Felak suresinde A'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bi rabbil felak diye ey Habibim felakın Rabbine sığınırım de. Nelerden sığınılacağını da orada beyan ediyor Cenab-ı Allah. Bunlardan bir tanesi de min şerrin neffâthâti fil ukad. Ukdelere, düğümlere nefes yapan e, kadınların, üfleyen kadınların şerrinden Allah'a sığınırım de diyor. Rivayetlere göre bir Yahudi kadın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ip düğümleri üzerine bir şeyler okumak suretiyle bir büyü yapma teşebbüsünde bulunmuştum. E, büyücülük, sihirbazlık, bu tür şeyler bir yandan gaybtan haber verme iddiası üzerine dayanan, bir taraftan da insanlara özellikle de psikolojik olarak etki etmeye çalışan bir iddiadır. E, iddia diyoruz çünkü birçok bu işi yaptığını, uğraştığını söyleyen kimseler aslında bu işin dedikodusundan para kazanmaya ve bu yönüyle insanları aldatmaya çalışmaktadırlar. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ve la yuflihu sahirun buyuruyor. İnnehu la yuflihu sahirun, yani sihirbazlar kurtuluşa eremezler, felaha çıkamazlar buyuruyorlar. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinden de anlıyoruz ki sihirbazlık işiyle meşgul olanlar, büyü yapanlar, büyücülük yapanlar hiçbir zaman e, iyi, rahat, huzurlu bir hayat süremezler. Nitekim e, şöyle etrafımıza baktığımızda bu işle uğraşan kimselerin tabiri caizse şavtı kaymış, yani simalarından bile nur gitmiş olan kimseler olduğunu görmek mümkün. Bunlar hiçbir zaman mutluluk, saadet, huzur, refah göremezler. Ne bu işi yapanlar ne de bu işe müptela olanlar. Yani birilerine sihir yaptırmak için, büyü yaptırmak için uğraşanlar, bunlar da hayatları boyunca mutlu olamazlar. Çünkü bunlarda bir haset hastalığı vardır. Yani Allah'ın kullarından Birine verdiği nimeti onda göremeyen, çekemeyen kimselerin o nimetin gitmesi için bir uğraşın ve gayretin içerisine girdiğini görüyoruz bu tür durumlarda. Bu da temelde Huzeyfe kardeşim kadere rıza gösterememekten kaynaklanmaktadır.
Evet hocam.
Oysa Müslümanın en temel özelliği kadere, takdire razı olmasıdır. Yani Allah bizim için neyi takdir etmişse biz ona razıyız. Allah'ın bize verdiği sıhhate razıyız, hastalığa razıyız, zenginliğe razıyız, fakirliğe razıyız. Allah bizim için neyi takdir etmişse o bizim için hayırdır ve biz Allah'ın takdirine, kaderine razı olmakla mükellefiz. Zira itiraz edecek olsan neye itiraz edeceksin? Kime itiraz edeceksin? Dikkat ederseniz bu tür sihirle, büyüyle vesaireyle uğraşan kimselerde kadere bir itiraz söz konusudur. İşte Allah birini biriyle evlendirmiş. O evliliğe itiraz etmekte, ondan boşansın beni alsın.
Evet.
Nitekim Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle e, Cenab-ı Allah Bakara suresinde, hemen Bakara suresinin başlarında e, Süleyman Aleyhisselam'ın sihirbazlarla ilk sihir öğretimiyle olan e, hikayesini bizlere anlatmaktadır. Burada sihrin şer olan kısmını insanların öğrendiğini, مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, sihirin de özellikle de karı koca arasını açan kısmını öğrenmeye gayret ettiklerini e, Kur'an-ı Kerim bizlere haber veriyor. Bu sihir tamamen şer maksatlı yapılan, hiçbir hayır barındırmayan bir batıl uğraştır. Ama e, elbette kainatta düşen her bir yaprak Allah'ın izniyle ve takdiriyle düşmektedir.
Evet.
Allah'ın izni ve takdiri olmaksızın kimsenin kimseye zarar vermesi mümkün değildir. Kimsenin kimseye fayda vermesi de mümkün değildir. Dolayısıyla Allah müsaade ederse, izin verirse bazen imtihan olarak sihrin tesirinin olduğu da görülmektedir.
Dolayısıyla Cenab-ı Allah bu gibi hususlarda Allah'a sığınmamızı Felak ve Nas sureleriyle bizlere tavsiye etmektedir. Özellikle de sihir büyü olayı cinlerle doğrudan ilişkili bir olaydır. Onların yardımına, onların e, uydurmalarına müracaatla yapılabilmektedir. Nitekim Cenab-ı Allah Nas suresinde insanların göğüslerine, yüreklerine, kalplerine vesvese veren şeytandan Allah'a sığınmayı, hannas yani içten içe kemiren, içten içe vesvese veren şeytandan Allah'a sığınmayı bizlere emretmektedir. Bu şekilde Allah'a sığınan bir kimse ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetinde bizlere yaptığı tavsiyelere müracaat eden bir kimse, sihrin, büyünün, nazarın, hasedin, her türlü psikolojik hastalıkların tesirinden ve etkisinden korunur. Bu korunma cihetiyle böyledir. Bu işlere tevessül etmek, yani sihir yapmak, sihir yaptırmak en büyük günahlardan biridir. Allah'a şirk koşmaktan sonra zikredilen büyük günahlardan biridir. Biliyorsunuz bütün günahların temelde dayandığı üç temel kalbi, psikolojik rahatsızlık vardır.
Evet.
Bunlardan bir tanesi hasettir, çekememektir. Niye Allah ona verdi de bana vermedi diye başkasının sahip olduğu maddi ve manevi güzellikleri hazmedememe hastalığıdır. Bu aynı zamanda imani bir hastalıktır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iman etmiş olmayı kardeşin için istediğini kendin için istediklerin olarak tayin edemedikçe, öngöremedikçe iman etmiş olmazsın diyerek bizlere haber vermektedir. Hadis-i şerif açık. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsih. Sizden biriniz kendi için sevdiğini kardeşi için sevmedikçe iman etmiş olamaz. Dolayısıyla kendin için ne hayır istiyorsan kardeşin için de onu istemekle mükellefsin. Eğer kardeşin o hayra sahipse onun adına sevinmekle mükellefsin.
Evet.
Mutlu olmak durumundasın. Elhamdülillah. Cenab-ı Allah kardeşime başarılı bir evlilik lütfetmiş, hayırlı evlatlar lütfetmiş, iyi bir iş vermiş, iyi bir ticaret vermiş. Elhamdülillah hayatında başarılı, ticaretinde başarılı diye kardeşinin başarılarıyla yaptığı işlerle sevinebilmek bir iman alametidir, iman göstergesidir. İşte bunları çekememek, görememek, onların gitmesini istemek, bunlar da bir haset neticesi, küfür, inkar, Allah'ı tanımama hastalığıdır. Zira nihayetinde taksim Allah'ın taksimidir.
Evet hocam, sihrin e, ve büyünün gerçeklik payı var mıdır? Mesela e, evlenen çiftlerden e, bir tanesi işte boşanıyorlar. E, diyor ki bize büyü yaptılar, eşimle arama girdiler, o yüzden boşandık. Bu böyle midir hocam? Büyü yapıldığı için mi boşanılmıştır?
Şimdi e, bir defa kesin olarak bileceğimiz temel meseleler var burada. Bir, Allah müsaade etmedikçe kimse kimseye zarar veremez.
Veremez.
Ama Allah müsaade ederse zarar verme gerçekleşebilir. Nitekim adam kurşunu sıkar, Ahmet'i öldüren kurşun Mehmet'i öldürmez.
Evet.
Bu da Allah'ın takdiriyledir. Yani Allah öldür demedikçe o kurşun öldürmez. Nitekim İbrahim Aleyhisselam'ın yere yatırıp kesmeye teşebbüs ettiği İsmail'in boğazındaki bıçak Allah kes demediği için kesmemiştir. Bu maddi alemde böyle olduğu gibi metafiziki alemde de böyledir. Yani bu şu dünyada etrafımızda bizden başka bir sürü canlılar vardır. Yani cinler aynı ortamı bizimle paylaşırlar. Ve bunların içerisinde iman etmemiş olanlar iman eden Müslümanlara karşı büyük bir kin ve nefret beslerler. Onlara zarar vermek isterler. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, evine girerken besmele çeken bir kimse, yemeğe otururken besmele çeken bir kimse, o evde ve yemekte şeytanların hissesini ve payını kesmiştir der. Eve besmeleyle giren bir kimseyi gören oradaki şeytanlar derler ki, eyvah, bizim bu evde bir nasibimiz kalmadı. Bu gece bu evde biz geceleyemeyiz. Sofraya oturduğunda besmele ile yemeğe başlayan bir kimsenin yemeğine ilişkin de şeytanlar ümidi keserler, eyvah derler, biz de bu yemekte bir nasip ve pay yoktur derler. Dolayısıyla böyle bir dünyada göremediğimiz metafiziki varlıklarla beraber yaşıyoruz. Onların bizleri dürtmesi, onların bize zarar vermesi Ancak Allah'ın müsaadesiyle olur. Bazen de kul, hani derler ya, arayan bulur, belasını arayan belasını, Mevlasını arayan Mevlasını bulur.
Mevla.
Dolayısıyla eğer bir insan illa da belasını arıyorsa, şeytanların çok olduğu, habis cinlerin, varlıkların olduğu mekanlarda cirit atıyor ve korunmaksız bir şekilde bulunuyorsa, yani zırhsız bir şekilde bulunuyorsa, o zaman bu kimsenin bu tür varlıkların tasallutuna girmesi söz konusu olabilir. Allah muhafaza eylesin. Onun için sabah akşam Ayetel Kürsü'yü okumamız bize tavsiye edilmiştir. Ayetel Kürsü'yü sabah akşam okuyan bir kimse o günün gündüzü ve gecesiyle her türlü metafiziki kötülükten uzak olacağını Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlere bildiriyor. Yine aynı şekilde Felak ve Nas surelerini ve İhlas suresini, ki bunlara muavvizat diyorlar. Yani Allah'a sığınmakta tevessül ettiğimiz, müracaat ettiğimiz sureler olarak İhlas, Felak ve Nas sureleri geçiyor. Sabah akşam bunları okumayı virt haline getiren bir kimseye bu tür olumsuzluklar, kötülükler bulaşamaz. Ee, bunların bu kadar büyük günah olmaları elbette kadere itirazın burada söz konusu olmasından kaynaklanmaktadır.
Evet.
Ve de Cenab-ı Allah'ın kaderine müdahale etme teşebbüsü barındırdığı içindir. Ama biz mümin olarak şuna inanıyoruz ki Allah müsaade etmeden hiçbir şey olmaz. Yine biliyoruz ki hani şöyle bir amiyane ifade vardır, denize düşen yılana sarılır diye.
Evet.
Allah muhafaza etsin. Bu tür bir bela ve musibete maruz kalmış olan bir kimsenin de bu tür şeylerden kurtulmak için işte bana büyü yapıldı, bu büyüyü bozdurmak istiyorum, bana sihir yapmışlar, bunun etkisinden kurtulmak istiyorum diyerek bu tür kimselerin, bu tür çetelerin, bu tür düzenbazların ağına düşmekten de sakınmak gerekiyor.
Evet.
Eğer Allah muhafaza etsin, böyle bir belayla, böyle bir musibetle karşı karşıya olan bir kardeşimiz varsa salih insanlara gitmeli, onların duasını almalı, onlar tarafından okunmalı. Bu şekilde Allah'a sığınmak, ibadet etmek, dua etmek, fakir fukaraya sadaka vermek cihetiyle bu tür hastalıklardan korunmaya çalışmak lazım. Alim, takva sahibi, güvenilir, ehli salah kimselerin meclislerinde bulunmak, onların dualarına muhatap olmak suretiyle Allah Teala'dan bu tür hastalıklardan bizlere şifalar vermesini niyaz etmek, dua etmek, yalvarmak, yakarmak gerekiyor.
Evet.
Allah kimsenin başına vermesin.
Amin hocam.
Huzeyfe kardeşim, ağır meseleler bunlar. Onun için zaten bu kadar büyük bir günah.